Yani son 1-2 ay içinde özellikle bizim uzayla, gökyüzüyle olan bütün böyle sıkı temasımız Türkiye'nin özellikle sanayi ve uzay ve hava olmak üzere bu alanda kendi yetkinliğini ve yeterliliğini somutlaştırarak ispat yolunda attığı adımlar gerçekten hepimizin böyle göğsünü kabartıyor. Yani 30-40 sene önce Türkiye, hani bırakın kendi herhangi bir uçağını, muharip uçağını ve işte Milgemini, bütün bunlar biliyorsunuz geçen sene aynı şekilde savaş gemisi de Türkiye'nin denize indi.
Evet.
TOGG keza ilk yerli otomobil, ilk yerli, ilk astronot, ilk muharip uçak. Bütün bu gerçekten yani bir şeyin ilkini yapıyor olmak, yaptığınız şeyin dünyadaki işte örneklerine bakarak belki eleştirisini yapabilirsiniz ama hiç olmayan bir konuda, hiç adımınızın atılmadığı bir alanda üst üste bunları yapıyor olmak en azından kendi bağımsız, özgür bir şekilde üretiminizi, sanayinizi, ordunuzun ihtiyaçları olan teknolojiyi, bütün bunları, savunma sanayinizi kendi milli değerleriniz ve kaynaklarınızla, insan kaynağınızla yapıyorsanız bu dünyanın hoşuna gitmeyebilir ama gerçek yurtseverlerin çok hoşuna gidiyordur.
Aslında ilkler yaşanıyor.
Biz de bugün onun gururunu yaşadık. Umarım devamı da daha hızlı şekilde gelecek.
Evet, siz neler söylersiniz Oral Bey? KAAN Türkiye'nin ilk muharip uçağı bugün gökyüzünde sema ile buluştu ve dolayısıyla da başarılı bir şekilde test uçuşu gerçekleşti. Milli gururumuz diyoruz ki Pınar Hanım da söylediği üzere ilkler yaşanıyor bu anlamda. Aslında baktığımızda Cumhuriyetimizin 100. yılını geride bıraktığımız şu birkaç gün içerisinde bu yılda da güzel gelişmeler yaşanıyor diyebiliriz. Yani ikinci asrada güzel gelişmelerle başlıyoruz Türkiye açısından. Sizin görüşünüz nedir?
İstikbal göklerdedir.
Ki astronotumuz zaten bunu da söylemişlerdi.
Lafını her yerde kullanırız. İstikbal göklerdedir. Gerçekten de dünyada güçlü, kuvvetli olabilmek, sözünü dinletebilmek veya dünyanın bir parçası olabilmek için gökyüzünde de kuvvetli olmak gerekiyor. Ben hep gökyüzü dediğim zaman Cezayirli asıllı Fransız yazar, kadın yazar vardır, Fatma Mernisi. Çocukluğunu anlatır ve çocukluğunu anlatırken der ki ya Cezayir'de biz yaşarken damlarda yatardık ve bütün gökyüzünü seyrederek büyüdük ve benim duyarlılığım buradan gelmiştir. Yani gökyüzü hakikaten bilinmezlikleriyle, fethedilmesi çok zor olan derinlikleriyle insanlık için büyük bir rekabet kaynağı. Onun için bizim de bu alana girmiş olmamız bir yeniliktir. Başarıların devamını dileriz.
Evet.
Resul Bey, siz neler söylersiniz?
Evet.
Hatırınızı sormuştum değil mi? Nasılsınız? İyi misiniz Resul Bey?
Ya iyiyim, <laughs> teşekkür ederim. Sağ olun.
Buyurun.
Ya şimdi bugün Türkiye için bence tarihi bir gün. Beşinci nesil bir savaş uçağının yerli imkanlarla üretiliyor olması Türkiye için inanılmayacak şekilde seviye artıracak, düzeyini artıracak bir gelişme.
Evet, evet.
Bunu uzmanından ben bugün dinledim. Bir general diyor ki Türkiye bu uçağı 5 yıl sonra seri üretime girebilecek. Seri üretime girdikten sonra Türkiye artık hava kuvvetleri açısından dünyanın en güçlü ülkelerinden birisi olacak. Kaldı ki seri üretime girdiği zaman elbette ki bu aynı zamanda ihracatı da başka ülkelere satışı da gündeme getirecektir. Dolayısıyla Türkiye'nin gücüne güç katan bir şeydir.
Tabii.
Savunma sanayinde Türkiye artık küresel bir güçtür.
Hı hı.
Bakınız tekrar ediyorum.
Evet.
Savunma sanayinde Türkiye artık küresel güçtür. İHA'larda, SİHA'larda dünyada 4 ülkeden birisidir Türkiye. Şimdi bu KAAN'ı üreterek de yine İHA'da, SİHA'da olduğu gibi dünyada 3-4 ülkeden birisi olacaktır ki bu Türkiye'nin aslında aynı zamanda hem ekonomik gücüne hem de siyasi gücüne ve nüfuzuna güç verecek bir şeydir. Çünkü siz siyaset masasında, diplomasi masasında oturduğunuzda arkanızda güçlü bir ordu, güçlü bir savunma, güçlü bir ekonomi olduğu zaman çok daha rahat hareket eder, çok daha rahat konuşursunuz. Dolayısıyla geçmişte işte İHA'dan, SİHA'dan, diğer Hisar'dan, savunma sanayiyle ilgili diğer ürünlerimizden, yerli ürünlerimizden bugün geldiğimiz nokta zirvedir.
Evet.
Beşinci nesil savaş uçağı ki yine bugünkü dinlediğim generalin söylediğine göre <clears throat> İngiltere zannediyorum 6. nesil savaş uçağı hazırlıyor. Bu 6. neslin malzemesini de 5. nesilden bizim KAAN'dan alıyor diye artık dünyada savunma sanayinde, uçak sanayinde de söz sahibi olan bir Türkiye'ye kavuştuğumuz için bu konuyu siyasi bir malzeme yapmak yerine herkesin buna sahip çıkması, takdir etmesi gerekir ki bu noktada bugün Özgür Özel Bey'in de KAAN'ı kutlayan bir mesajını sosyal medyada okuduk.
Çok iyi. Evet. Evet. Evet.
Bu fevkalade sevindirici bir gelişmedir.